Motor meselesi klasiktir, bir ürün veya bir platform görünüyor. Hadi bakın ya motoru deyip böyle bir e, istihzai yaklaşım olur. E, evet, ben de buna şöyle cevap veriyorum. Ya Türkiye deyin ki işte seksenli yıllarda, doksanlı yıllarda vesaire ki motor yapmaya çalıştı ama yapamadı, başarısız oldu. Tam aksine aslında e, altmışlı yıllarda rahmetli Erbakan hocamızın zamandaki çalışmaları biliyoruz. Motor yapıldı da, belirli safhaya getirildi de. Denklem şu, bu ülke ve bu ülkemizin e, vatansever insanları bir şey yapmaya karar verdiklerini yaparlar. Bu konuda ümitsiz olmanın hiçbir anlamı yok. Ha, geride kalmış olabiliriz, treni belli ölçüde kaçırmış olabiliriz ama biz onu yakalarız. Ve bir şey insan yapısı ise daha iyisini yaparız. Ne var ki biraz süre alacak çünkü arkadan koşuyoruz. O açıdan gerek kara araçları, gerek deniz araçları, gerek İHA'lar, gerek e, seyir füzelerimiz, gerek jet uçakları, gerek pervane uçaklar. Bunların hepsiyle ilgili motor projelerimiz masada. Bunları adım adım ilerletiyoruz. Bu çalışmalarda da gerçekten bir tecrübe birikimi gerekiyor. Yıllardan beri motor tasarlayan ve üreten de bir ülke değiliz malumunuz. O açıdan da çeşitli kabiliyetleri masaya koyup adım adım ilerleyerek göreceksiniz. Nasıl ki bugünlerde İHA motorlarımızı takmaya başladık.
Evet.
Nasıl ki seyir füzesi motorumuz gündeme geliyor. Nasıl ki orta ağırlıktaki zırhlı araç motorlarımız e, çıkmaya başladı. Gerek tank motorumuz, gerek e, jet eğitim uçağı motorumuz, gerek e, jet savaş uçağı motorumuz, gerek pervane uçaklar, hepsinin motorlarını teker teker göreceğiz. Birazcık sabır, bu konuda ümit varız. Ümit varız derken çok iyi çalışmalarımız var. T R Motor adlı e, bir şirket kurduk. Sırf tasarım için çalışan. T İ şirketimizin çok iyi imalat kabiliyetleri var malum uçak ve e, havacılık motorları ile ilgili. Roket motorlarından bahsettik. Roketsan e, bünyesinde yapılan çalışmalardan konuştuk. Onun için biraz sabır diyorum. İnşallah e, üç beş seneye bu istihzai tavırlarla ya motoru kardeşim diye soranlara işte motoru da diyeceğiz ki demeye başladık.